Ne yapacağız? Nasıl kontrol edeceğiz bunu?
Hey, hey, hey! Dinleyin beni. İki tane haberim var size. Kötü olanı veriyorum, evet hastasınız. İyi olan, iyi haber, menenjit değil. Ölümcül değil. Yalnız utanç verici. Konversiyon bozukluğu var sizde. Konversiyon bozukluğu, toplu halde histeri içinde konversiyon bozukluğu yaşıyorsunuz. Yüksek stresli durumlarda, özellikle kadınlarda görülür. Vallahi cinsiyetçi gelecek size ama benim bir suçum yok. Bilim öyle söylüyor. Hanımlar narinsiniz öyle diyor. Bilim diyor. Ben bir şey demiyorum.
Ateş, yanılıyorsun.
Devam, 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 devam.
Konversiyon bozukluğu neydi hocam?
Elime bak.
Neyin belirtisi? Ha? Bu sol elin titremesi neyin belirtisi? Söyle bakalım hocam. Ha? Menenjit belirtisi mi? Ben söyleyeyim istersen, hiçbir şeyin belirtisi değil. Kafalarına bir fikir soktum ve olanları izledim. Aynı Pengin kusma ve döküntüyle kafalarına soktuğu gibi.
Döküntü kafamda mı yani?
Zihnin bedenini kontrol eder. Hasta olduğunu düşünürsen hasta olursun. Kapito? Merak etmeyin. Birazdan belirtilerin hepsi geçecek.
Ha şunu baştan diyeydin ya. Boşuna kaşındı kartun.
Otur otur, ayaklanma hemen. Bak first class'ı yakalamışsın. Ha? Tadını çıkar. Otur dinlen, biraz sonra gidersin.
Güzel düşünelim, güzel olsun da. Geçmedi mi? Geçti.
Geçti, otur da. Otur hadi hadi.
Haydi haydi.
Hadi bir daha böyle fırsat geçmez eline.
Ben uyarmıştım. Ama ne yazık ki sadece bir oy hakkım var.
Karar verirken oyları saydığını mı düşünüyorsun gerçekten?
Onların iki, benim bir oyum vardı. Aynı tarafta olsaydık en azından berabere biterdi.
Ne diyorsun? Beyni iflas mı ediyor?
Basınç arttığından ötürü beyninde kanamaya yol açıyor.
Neden olduğunu bulmamız lazım. Ayrıca bu yalnız kalma meselesini biraz fazla mı abartıyorsun?
Nasıl oldun? Miden bulanıyor mu hala?
Bulantım yok. Nasıl bildin Ateş?
Lomber ponksiyon negatif çıktı. Aklıma alternatif bir teori geldi, test ettim ben de. Aslında sayende oldu. Şarladın ya bana lomber ponksiyon sırasında. Öfke. Toplu histeri belirtisi. Yalnız hala açıklanamayan bir şey var. Kitlesel histeriyi Penk tetikledi. Peki Penk'te nasıl başladı?
Gerçekten ölüyor.
Evet. Neden acaba? Hiçbir fikrim yok.
Ekstensör postür ne demek?
Kapı aralığından birini gözetlerkenki halin.
Gerçekten bu üçüne ihtiyacımız var mı?
Ne oldu, kıskandın mı? Peki. Travma, beyin enfarktüsü, intrakraniyel kanama. Bu üçünden birinin olması gerekiyor. Şimdi olay yeri inceleme gelsin bakalım saksılar hadi.
İnmemize ne kadar var?
İnmemize bayağı bir var. Adamın kafasına baksanıza. Bebek posu gibi maşallah, görüyorsun değil mi? Hiç travma izi falan yok. O zaman travmayı eliyoruz. Ama geriye kalan iki taneden birisinin olması gerekiyor. Şimdi olay yeri inceleme. Hadi bakalım çalışsın saksılar. Tıkanıklık mı sızıntı mı?
Tuvalet. Tuvalet gideyim.
Geldi mi?
Geldi.
Çiş.
Çiş, çiş yok. Yok, çiş yok.
İyi otur tamam hadi.
Cidden yarıyor mu bu iş?
Vallahi yarayacak inşallah. Bakalım şimdiye kadar pek yaramadı ama.
Peki Frengi'ye ne dersin?
Frengi. Baksana adama. Kimsenin konuşmadığı bir dili konuşuyor. Flörtleşecek de efendim. Zannetmiyorum.
Miami'den geliyoruz yani kredi kartı ve kondomu olduğu sürece istediği her şeye ulaşabilir.
İyi.
Kondom. Bacaklarında kısmi felç vardı.
Bacakları o yüzden mi felç oldu?
Hayır, uyuşturucu yüzünden. Uyuşturucu kondomun içindeydi, şimdi sindirim sistemine yayılıyor.
İğrenç.
Kurye olduğunu mu düşünüyorsun?
Hayır, aptal olduğunu düşünüyorum. Ameliyat etmemiz gerek.
Ameliyat mı? Süper.
Artık bir karar vermemiz lazım.
Oo. <clears throat> Tamam yapalım. Yapalım. Ameliyathaneye hazırlasınlar.
İşimiz zor. Ona göre iyi dinliyorsunuz, tamam. İyi organize olmamız lazım ameliyat için. Ameliyat için gereken malzemeler neler? Nişantaşı oku.
Kalem, jilet, bant, alkol, plastik çatal, kaşık, iğne, iplik, plastik eldiven, oksijen maskesi, cımbız.
Bu kadar mı?
Bu kadar.
Hocam var mı ekleme?
Yolculardan mı isteyeceğiz bunları?
Yok, köşedeki bakkaldan alacaksın.
Açıklama yapmamız gerek ya, ondan sordum.
Sen getir bu malzemeleri de nasıl yaparsan yap. Tamam Zeyno. Evet Rüya hemşire.
İğne iplik bulabiliriz ama jilet problem olabilir sanki.
Hallettim ben o işi kaptan pilotla. Tamam, siz bir tane daha bulursanız bulun, yedek olur. Hadi bakalım. Olay yeri inceleme. Marş marş.
Ya arkadaş ben anlamıyor. Ben gideyim, ben kalayım. Ben hep yalnız kalıyor ya.
Nişantaşı.
Anlamıyor, ben hep yalnız kalıyor.
Gidiyor gidiyor. Birlikte gidiyor Nişantaşı Dolapdere. Hadi yallah. Yallah bismillah. Ben anlamıyor. Sen anlıyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.